Bu videoda Zirve Nova iki nokta sıfır programında e-defter oluşturma ve gönderme süreçleri uçtan uca anlatılacaktır. Zirve Nova iki nokta sıfır, Türkiye'deki tüm mali mühür ve e-imzaları desteklemektedir. Tek ekran üzerinden e-defter dosyaları hazırlanıp gönderilebilir. E-defter işlemlerine başlamadan önce doldurulması zorunlu alanların kontrol edilmesi, daha sonraki aşamalarda vakit kaybı yaşamamak için önemlidir. Bu kontrollerin yapılması için admin işlemleri, firmalar adımları takip edilir. Açılan ekranda e-defteri hazırlanacak firma kartının e-defter sütununda yer alan Aktifleştir butonuna tıkladıktan sonra e-defter dönemi seç alanından aylık veya üç aylık seçimlerinden bir tanesi yapılır ve aktifleştir butonuyla işlem tamamlanır. Aylık ve üç aylık seçiminin yapılmasıyla birlikte sistem arka planda akıllı hatırlatma mekanizmasını çalıştıracaktır ve böylelikle e-defterlerin yükleme süreleri geldiğinde kullanıcılara hatırlatma yapacaktır. Bir sonraki adımda admin işlemleri, müşavir bilgileri modülüne giriş yaparak bu alanda yer alan ad, soyad, T C kimlik numarası, adres bilgisi alanı, telefon ve e-posta alanları kontrol edilir. Eksik bilgi varsa doldurulur. Zirve Nova iki nokta sıfırın kolay geçiş özelliği kullanılarak firma içerisine giriş yapılır. Firma işlemleri, şube bilgileri modülüne giriş yaparak bu alanda yer alan kuruluş tarihi, adres bilgisi alanı, telefon, e-posta, web adresi ve faaliyet alanları kontrol edilir. Eksik bilgi varsa doldurulur. Eğer doldurulması zorunlu bir alan boş bırakılırsa, e-defter hazırlama aşamasında Zirve Nova iki nokta sıfır tarafından kullanıcıya uyarı verilmektedir. Son olarak e-defter hazırlama ve gönderme aşamasında vakit kaybı yaşamamak için fişlerin Gelir İdaresi Başkanlığı'nın belirlediği kurallara uygun olup olmadığı kontrol edilmelidir. Sadece zirve yazılım programlarında bulunan fişleri kontrol et özelliği ile defteri hazırlanacak döneme ait fişlerin G İ P kurallarına uygun olup olmadığını kontrol etmek için firma seç butonuyla defteri hazırlanacak firma içerisine giriş yapılır. E-işlemler, e-defter işlemleri adımları takip edilir ve sayfada yer alan fişleri kontrol et butonuna tıklanır. Açılan sayfada defteri hazırlanacak döneme ait fişleri kontrol etmek için başlangıç tarihi ve bitiş tarihi alanlarından seçim yapılır. Ardından kontrol et butonuna tıklanır. Bu işlem yapıldığında eksik veya hatalı bilgi içeren fişler liste halinde ekranda görüntülenecektir. Uyumsuz açıklama sütununda yer alan açıklamalar kontrol edilmeli ve gerekli düzeltmeler yapılmalıdır.
Örnek olarak ödeme şekli hatasıyla karşılaşıldığında uyumsuz açıklama sütununda, fiş detayında yüz, yüz bir, yüz iki, yüz üç, yüz sekiz, yüz yirmi bir ve üç yüz yirmi bir ana hesapları ve veya alt hesapları kullanılmışsa ödeme türü girilmelidir açıklaması görüntülenir. Bu açıklama fişler için ödeme türü belirtilmediği anlamına gelir. Düzeltmek için fiş seçildikten sonra fişe git butonuna tıklayarak fiş içerisinde yer alan ödeme şekli sütunundan düzeltme yapılabilir ve F beş kısa yoluyla yapılan değişiklikler tüm satırlara uygulanabilir. İşlem yapıldıktan sonra kaydet butonuyla yapılan değişiklikler kaydedilir. Ancak birden fazla fişte aynı hata görüntüleniyorsa muhasebe işlemleri, genel muhasebe, fişler, ödeme şekli adımları takip edilir. Toplu olarak ödeme şekli verileceği için bütün fişler seçeneği işaretlenmeli ve dönem alanından ay seçimi yapılmalıdır. Eğer farklı periyotlar için işlem yapılacaksa başlangıç ve bitiş tarihleri yazılabilir. Fiş türleri alanında mahsup, tahsil ve tediye seçenekleri işaretli olarak gelecektir. İsteğe bağlı olarak bu alandaki işaretlemeler kaldırılabilir. Ancak bu durumda kaldırılan fiş türü için yapılan değişiklikler geçerli olmayacaktır. Örneğin mahsup seçeneğinin işaretlenmesi kaldırıldığında mahsup fişlerine ödeme şekli eklenmeyecektir. Gerek duyulursa hesap kodu ve ödeme şekli satırları üzerinde değişiklik yapılabilir. Son olarak yöntem alanından her satıra bağımsız ödeme türü ver veya tüm fişe tek ödeme türü ver seçeneklerinden bir tanesi işaretlenerek ekle butonuyla fişlere toplu olarak ödeme şekli verilebilir. İşlem tamamlandıktan sonra Zirve Nova iki nokta sıfırın modüller arası kolay geçiş özelliği kullanılarak uyumsuz fişler modülüne dönüş yapılmalıdır ve tekrar kontrol et butonuna tıklanmalıdır. Belge türü hatasıyla karşılaşıldığında uyumsuz açıklama sütununda fiş detayında belge türü dokuz, belge yok olan fişler dışında her kaydın belge tarihi ve numarası zorunludur açıklaması görüntülenir. Bu açıklama fişler için belge türü ve belge tarihi bilgilerinin eksik olduğu anlamına gelir. Düzeltmek için fiş seçildikten sonra fişe git butonuna tıklayarak fiş içerisinde yer alan evrak tarihi ve evrak no sütunlarından düzeltme yapılabilir ve F beş kısa yoluyla yapılan değişiklikler tüm satırlara uygulanabilir. Ancak birden fazla fişte aynı hata görüntüleniyorsa Zirve Nova iki nokta sıfırın modüller arası kolay geçiş özelliği kullanılarak fişler, evrak no ekle adımları takip edilir. Dönem içerisindeki fişler için toplu işlem yapılacağı için fiş seçimi alanından tarih aralığındaki fişler işaretlenmeli ve dönem seçimi alanından başlangıç tarihi ile bitiş tarihi seçilmelidir. Fiş türleri alanında mahsup, tahsil ve tediye seçenekleri işaretli olarak gelecektir. İsteğe bağlı olarak bu alandaki işaretlemeler kaldırılabilir. Ancak bu durumda kaldırılan fiş türü için yapılan değişiklikler geçerli olmayacaktır. Örneğin mahsup seçeneğinin işaretlenmesi kaldırıldığında mahsup fişlerine evrak numarası eklenmeyecektir. Sonrasında ise evrak no bilgileri alanından başlangıç evrak numarası yazılmalıdır. Son olarak borç, alacak toplamı eşitse numara ver veya tüm kayıtlara numara ver seçeneklerinden bir tanesi işaretlenerek kaydet butonuyla fişlere toplu olarak evrak numarası verilebilir. İşlem tamamlandıktan sonra uyumsuz fişler modülüne dönüş yapılmalıdır ve tekrar kontrol et butonuna tıklanmalıdır. Fiş böl hatasıyla karşılaşıldığında uyumsuz açıklama sütununda fiş detayında evrak numarası farklı olan fişler bulunmaktadır. Açıklaması görüntülenir. Bu açıklama bir fiş içerisinde birden fazla evrak olduğu anlamına gelir. Fiş bölme işlemi fiş içerisinden yapılmadığı için genel muhasebe, fişler, böl adımları takip edilir. Dönem içerisindeki fişler için toplu işlem yapılacaksa uygulama şekli alanından döneme uygula seçeneği işaretlenmelidir. Açılan bölümden ay veya başlangıç bitiş tarihi seçilmelidir. Fiş türleri alanında mahsup, tahsil ve tediye seçenekleri işaretli olarak gelecektir. İsteğe bağlı olarak bu alandaki işaretlemeler kaldırılabilir. Ancak bu durumda kaldırılan fiş türü için yapılan değişiklikler geçerli olmayacaktır. Örneğin mahsup seçeneğinin işaretlenmesi kaldırıldığında mahsup fişlerine fiş bölme işlemi uygulanmayacaktır. Sonrasında ise fiş tarihi kuralı alanından fiş tarihini evrak tarihinden al ya da fiş tarihi aynı kalsın seçeneklerinden biri işaretlenmelidir. Fiş, fişlerde evrak tarihi ve evrak no eksik olan satır varsa o fişi alanı için böl ya da bölme isteğe bağlı işaretleme yapılarak fiş böl butonuyla fişler toplu olarak bölünebilir. İşlem tamamlandıktan sonra uyumsuz fişler modülüne dönüş yapılmalıdır ve tekrar kontrol et butonuna tıklanmalıdır. Yevmiye numarası hatasıyla karşılaşıldığında uyumsuz açıklama sütununda yevmiye numarası olmayan fişler bulunmaktadır açıklaması görüntülenir. Bu açıklama fişler için yevmiye numarası verilmediği anlamına gelir. Yevmiye numarası verme işlemi fiş içerisinden yapılmadığı için genel muhasebe, fişler, fiş sıralı adımları takip edilir. Başlangıç tarihi ve bitiş tarihi belirlendikten sonra başlangıç yevmiye no yazılarak kaydet butonuyla toplu olarak yevmiye numarası verilebilir. İşlem tamamlandıktan sonra uyumsuz fişler modülüne dönüş yapılmalıdır ve tekrar kontrol et butonuna tıklanmalıdır. Bu işlem yapıldığında ekranda herhangi bir fiş veya uyumsuz açıklama görüntülenmiyorsa, e-defter oluşturma ve gönderme işlemlerine geçmek için e-işlemler, e-defter işlemleri adımları takip edilir veya modüller arası hızlı geçiş özelliği kullanılarak e-defter işlemleri modülüne geçiş adımları takip edilir ve sayfada yer alan e-defter hazırla butonuna tıklanır. Açılan penceredeki bilgiler kontrol edilir. Eğer pasif yani müdahale edilmeyen bilgilerde bir hata söz konusuysa muhasebe işlemleri, genel muhasebe, fişler adımları takip edilerek gerekli düzeltmeler yapılmalıdır. E-Defter hazırlama ekranlarında herhangi bir hata veya eksik bilgi görüntülenmiyorsa E-Defteri oluştur butonuyla E-Defter oluşturulur. Parçalı E-Defter gönderim işlemleri için E-Defter hazırlama ekranındayken defter bitiş gününü böl seçeneği işaretlenir ve bitiş tarihi alanı düzeltilir. Örneğin iki parçalı bir defter göndermek için bitiş tarihi alanı on beş sıfır bir iki bin yirmi üç olarak düzeltilir ve E-Defter oluştur butonuyla defterler oluşturulur. Şubeli E-Defter gönderim işlemleri için E-Defter hazırlama ekranındayken evet, şubeli E-Defter olarak hazırlayacağım seçeneği işaretlenir ve açılan şube ekleme satırına şube bilgileri girildikten sonra ekle butonuyla şube eklenir. Ardından E-Defter oluştur butonuyla defterler oluşturulur. Şubeli E-Defter gönderimlerinde dikkat edilmesi gereken en önemli konuysa bütün şubelerin önceki aya ait defterlerinin G İ B'e gönderilmiş olması gerekir. Örneğin Şubat için defter gönderimi yapılıyorsa, Ocak defterlerinin G İ B'e gönderilmiş olması gerekir. Parçalı ya da şubeli e-defter gönderimi yapmayacaksanız, açılan penceredeki bilgiler kontrol edilir. E-defter oluştur butonuyla defterler oluşturulur. Oluşturulan e-defter için durum sütunu altında kuyruğa eklendi bilgisi görüntülenir. Ardından listeyi yenile butonuna tıklanır. Durum sütunu altında imzasız defterler oluşturuldu bilgisi görüntülenir. Ancak oluşturulan e-defterlerde herhangi bir hata mesajı görüntüleniyorsa, hata dosyasını aç butonuyla hatalar kontrol edilmeli ve muhasebe işlemleri, genel muhasebe, fişler adımları takip edilerek hatalar giderilmelidir. Hatalar giderildikten sonra e-defter işlemleri ekranlarına dönüş yapılarak hatalı e-defter sil butonuyla silinmeli ve e-defter hazırla butonuyla yeniden e-defter oluşturulmalıdır. İmzasız defter oluştu bilgisi geldikten sonra firmaya ait mali mühür veya e-imzanın bilgisayarda takılı olması zorunludur. Oluşturulan e-defter seçildikten sonra dosyayı imzala butonuyla imzalama aşamasına geçiş yapılır. Eğer mali mühür ile imzalama uygulaması bilgisayarda yüklü değilse, mali mühür setup indir butonuyla uygulama indirilmeli ve kurulmalıdır. Ardından şifreniz alanına mali mühür veya e-imzanın şifresi yazılır ve e-defter imzala butonuyla imzalama işlemi tamamlanır. İmzalanan e-defter için durum sütunu altında e-defter imzalandı bilgisi görüntülenir. Ancak durum sütununda imzalama hatası bilgisi görüntülenirse, mali mühür bağlantısı ile ilgili bir sorun yaşanmış olabilir. Mali mühür kontrol edilerek işlem tekrar denenmelidir. İmzalama işlemleri tamamlandıktan sonra G İ B işlemleri, G İ B'e gönder adımları takip edilir. Gelen uyarıya evet diyerek yevmiye defteri, defteri kebir ve defter raporları sırasıyla Gelir İdaresi Başkanlığı'na gönderilir. Gönderilen berat dosyalarının kontrolünü yapmak içinse G İ B işlemleri, G İ P'ten sorgula adımları takip edilir. Herhangi bir hata söz konusuysa durum sütunu altında bilgisi paylaşılır, ancak işlem başarılı bir şekilde tamamlandıysa durum sütunu altında paket G İ P tarafından kabul edildi bilgisi görüntülenir. Gönderilen beratların G İ P onaylarının indirilmesi içinse G İ P işlemleri, onaylı beratı indir adımları takip edilir. Bu işlem başarılı bir şekilde tamamlandığında durum sütunu altında onay beratı alındı bilgisi görüntülenir. İkincil kopyaların gönderilmesi içinse ikincil saklama, G İ P'e gönder adımlarının takip edilmesi yeterlidir. Bu işlem normalde E-Defter App uygulamasından yapılmaktadır ve uygulamanın bilgisayarda yüklü olması gereklidir. Ancak bu uygulama Zirve Nova iki nokta sıfır sunucularında yüklü olduğu için E-Defter gönderimlerinizi tarayıcı üzerinden tamamlayabilirsiniz. Gönderimler yapıldıktan sonra ise G İ P sistemleri üzerinden yapılan gönderimler ve ikincil saklamalar muhakkak kontrol edilmelidir. Oluşturulan e-defter X M L dosyalarını kontrol etmek için defter seçildikten sonra e-defter detayı alanında yer alan tablodan satır seçilir ve görüntüle butonuna tıklanır. Zirve Nova iki nokta sıfır üzerinden oluşturulan veya gönderilen e-defterleri bilgisayara indirmek için e-defter seçildikten sonra seçilen defteri indir butonuna tıklanması yeterlidir. Ayrıca farklı programlardan Zirve Nova iki nokta sıfıra yapılan geçişlerde ve benzeri durumlarda önceki aylara ait e-defter dosyalarını yüklemek için e-defter aktarım butonuna tıklanmalıdır. Açılan pencereden dosya seç butonuna tıklayarak bilgisayarda kayıtlı olan zip halindeki e-defter dosyaları seçilmeli ve aktarılmaya hazır bildirimi görüntülendiğinde yükle butonuyla işlem tamamlanmalıdır. Aynı zamanda gönderilen e-defter dosyalarının yedekleri Zirve Nova sunucularında ücretsiz olarak güvenle saklanmaktadır. Böylelikle harici disklere veya bulut tabanlı yedekleme sistemlerine herhangi bir ücret ödenmesine gerek kalmaz ve ihtiyaç olması halinde Zirve Nova üzerinden gönderilen tüm defterlere kolayca erişilebilir, bilgisayara indirilebilir.